Hatay Büyükşehir Belediyesi Mehmet Öntürk'ün talimatlarıyla Büyükşehir'in kurumsal kimlik yapısında yenilikler yapmaya devam ediyor. Personelin devamsızlık çalışma saatleri ve izin durumlarının kolaylıkla izlenebildiği Personel Devam Kontrol Sistemi P D K S, İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı tarafından Büyükşehir Belediyesi'nin tüm birimlerinde kullanılmaya başlandı. Konuyla ilgili Başkan Öntürk şu sözlere yer verdi.
P D K S sistemini oturttuk. Şu an tüm personellerin giriş çıkışları on beş ilçemizde de kontrol altında. dört yüz elli beş yüz civarında bankamatikçi bıraktı gitti, gelmedi zaten. Ve bu geldikten sonra siz de zaten büyükşehirin sahadaki aktifliğini görüyorsunuzdur. İş makinesi olsun, çevre temizliği olsun, şu bu neyse ya kaç birimimiz varsa arkadaşlarımız işine daha iyi sarılmaya başladılar. Bir düzene soktu bu iş.